Günaydın. Dün gece şeyleri yıkamıştık. Fırçaları. Oh, tertemiz fırçalar da bunlar kurumamışlar ya. Ben bunları kaloriferin üstüne koyayım. Kurumamışlar. Yani bunun yeşil olması bildiğiniz şey rengiydi. Krem rengi gibi bir şeydi. Bu kurumuş. Gece yatmadan makineyi çalıştırmayı çok seviyorum ama sabah kalktığımda o makineyi boşaltmaktan nefret ediyorum.
Yulaf mı yesek ya?
Bir şey. Ne diyeceğimi unuttum. Of!
Kırıldı.
Gece şeyi izledik. Netflix'te Evciliği izledik. Ben beğendim Evciliği de Zehra ile Çağlar beğenmediler.
Beğenmedim çünkü aslında yani beğenmedim değil. Konusu yok. Yani kısa film yani var da kısa film gibi yani ben çok şey yapmadım. Beğenmedim yani çok bir yorum yok.
Ben beğendim ya. Oturup düşünülebilir. Merhaba. Biz bu hafta da Bulgaristan'a gidiyoruz. <laughs> Her hafta bir yer. <laughs> Bu sefer Kapıkule'den geçtik tabii ki Bulgaristan'a gideceğimiz için. Geçen hafta 6 saat beklediğimiz sınır kuyruğunda. Bu hafta Türk tarafından hiç yani ilk araç bizdik. Bulgar tarafından da yani bir 15 dakika falan bekledik. Önümüzde 6-7 araç vardı. Boştu yani. Bildiğiniz eziyet çekmişiz geçen hafta ama tabii şey farkı var. Geçen hafta biz cumartesi günü çıkış yapmış olduk. Bugün günlerden cuma. Yani kalmayacağız yine öyle günübirlik gidiyoruz. Plovdiv'e gidiyoruz. Öyle yani.
Böyle meydana buz pisti kurmuşlar. Bakın kuyruk şuradan başlıyor. Buradan dönüyor yani. O kadar olmasa yapacaktım ben de ama ay çocuk yapıştı yere. Çok aşırı kuyruk.
Aşırı güzel değil mi?
Evet, Christmas Market. Yunanistan'da esamesi okunmayan en azından bir tık Avrupa'daki tarz kurmaya çalışmışlar yani.
Kokan şey mi güzel kokuluyor ya.
Şu Christmas bar diyor mesela. Burada var muhtemelen. Evet, çok iyi yer. Şöyle düşünüyorum. Yani daha merkeze yeni geldik. Alışveriş yaptık bir yerlerden ama daha önce ben Plovdiv'e gelmiştim ama o zaman yaz ayıydı. Hani şu an kış için kıyaslarsak eğer kesinlikle Plovdiv Aleksandropol'den daha mantıklı. Hem daha çok alternatifiniz var hem de bildiğiniz Christmas market kurulmuş yani. Biz şimdi hepsini gezmedik, bir girdik ama 3 ayrı sokakta full şeyler, dükkanlar. Çok daha hani böyle Noel ruhunu daha fazla yaşayabilirsiniz yani burada. O açıdan şey yaptığımızda, düşündüğümüzde. Ama Dede Ağaç'ta pek pek bir şey yoktu yani. Böyle.
Oh, there's so many others who don't steal and lie, fight, kill and die, just to hold you, how you like.
Avrupa'dan tek farkı, Avrupa'da biliyorsunuz bardağı bildiğiniz porselen, cam bardak oluyor. Burada plastik bardak verdiler ya. Ama tadı aynı bu arada. Hiçbir farkı yok yani. Evet, saat gecenin 1.30-2'ye geliyor. Biz eve bir yarım saat önce falan geldik. Mikrofonu takamıyorum çünkü şarja taktım telefonu bir taraftan. Size şimdi aldıklarımı yerleştirirken göstereceğim. Çünkü yarına bırakma gibi bir tahammülüm yok. Onları yerleştireceğim. Yerleştirirken de size de göstermek istiyorum bir taraftan. Dedim ki ben bu işi çekerek yapayım en iyisi. Birlikte yerleştirelim.
Gouda peyniri. Şunu geçen sefer almıştım. Size de göstermiştim hatta. Bu çok güzel çıktı yani. Bundan aldım iki tane daha. Bir de bunun bu çeşidinden aldım. Bundan yoktu Yunan'da. Ondan sonra şöyle nane likörü aldım. Ben nanenin her versiyonunu çok seviyorum yani. Çayını falan da çok severim. O yüzden bir deneyeyim dedim yani kahvenin yanına. Şu Lutenisa meşhur onların sosları var ya, ondan aldım. Ondan sonra yine hardal. O geçen sefer aldığımız kuru domatesi çok beğenmiştik. Ondan tekrar. Ondan sonra şöyle iki tane meze aldık. Bu Yunan'ın meşhur kendi bir mezesi var. Adını şu an hatırlamıyorum. Bunu da asla okuyamıyorum ondan. Bu da yumurtalı diyor. Turşulu diyor. Amerikan salatası gibi düşünüyorum ama bilmiyorum. Merak ettik. Aldık. Koyayım şunları bir tarafta. Bana da koysana ya bundan. Jack Coke gibi bir şey anladığım kadarıyla ama rumlu kola bu. Yani viski yok içinde, rum var. Yoktu çünkü Jack Coke. Sadece bu vardı. Deneyelim dedik. Süzme yoğurt aldım iki tane. <laughs> Çünkü yılbaşı geliyor. Meze falan yapacağım. Yani gitmişken hazır market alışverişi yapıyorken dedim ki alayım yani. Aldım. Nane şekeri aldım. <laughs> Ondan sonra evet galiba yani mutfakla alakalı olan kısım bu kadar sanırım. Mutfakla alakalı olan kısım bitti ama yine bunları göstereyim diyorum burada. Bunlar. Ne oldu? Kumun mu pis? Bekle, geliyorum. Deodorantları ben DM'den, Balea'dan çok severek kullanıyorum normalde ve hep oradan alıyordum. Bitmişti. Şimdi DM'i bulmuşken bir sürü deodorant aldık. Şöyle Balea'nın bu galiba şeyli, lavantalı bir şampuanını aldım. Kokusu çok hoşuma gittiği için aldım, tamamen deneyeceğim. Bu da şeyli, yağlanma önleyici şampuan. Bunu da ilk defa kullanacağım. Bunun da kokusu çok güzel. Şöyle ağız bakım suyu. Ha bir de şunu çok merak ediyorum. Şunu birlikte deneriz sizinle. Sikalı yatıştırıcı etkili under eye mask. Yani içinde 30 tane var. Bir kullanımlık değil. Deneyeceğim bakalım.
Pure Derm diye bir markanınmış. Belli ki Balea markasını çok seviyorum. Şöyle Balea markasının BB kremini aldım. 5'i bir arada diyor. Ve içinde SPF 15 var. Güneş koruyucusu da var. Deneyeceğim. Ben normalde böyle kremleri sevmem ama bunu merak ettim. Çünkü bunun night kremi var ya bende hep kullandığım. O çok hoşuma gidiyor. Sivilcelenme de yapmadı. Belki bu da yapmaz. Deneyeceğiz. Şöyle Balea'nın yine üçü bir arada salisilik asitli hem maske hem peeling hem yüz yıkama jeli olan şeyler var ya, onlardan. Hani en kötü ihtimal köydeki eve koyarım diye aldım beğenmezsem bile. Çünkü orada hep sabit bir şey tutuyorum. Şunu çok merak ediyorum. Bu yine Balea'nın şeyi SOS jeli, yani sivilceniz çıktığında bir yanda hani lokal olarak uyguladığınız şeylerden oluyor ya, onlardan. Ve özellikle parfüm free yazıyor üzerinde. O da iyi bence. Çünkü Balea'nın normalde ürünlerinin çoğu kokulu oluyor. Nasılmış bu şeyi? Evet, böyle küçük 15 milimlik. Bakalım sivilceme deneyeceğim. Hatta şuramda bir sivilce var. Belki sürerim yatmadan. Bu normal bildiğimiz hep kullandığım pimple patch'lerden aldım. Bu da salisilik asitli. Yine bu da parfümsüzmüş. Ama içinde kaç tane olduğunu görmedim. Ha, 36 taneymiş. İyiymiş bu bayağı ya o zaman. Benim aldıklarım 10 tane falan oluyor hep çünkü. Evet ve 3 tane ayrı şeyde. Aa, ben bunu sevdim. Güzelmiş bu. Son olarak Jumbo'yu göstereyim. Artık bitireceğim. Jumbo'yu takma etme evrelerimi de eklerim. Tabii onları sessiz bir şekilde. Bu şey aldım işte böyle yılbaşı için hediye paketi yaparsam vesaire diye bir tane hediye paketi aldım. Şöyle cam boyama kalemi aldım. Biliyorsunuz kalemim kaybolmuştu ya. Geçen Yunanistan'a gittiğimizde oradaki Jumbo'da yoktu. Burada buldum, bakalım bunu da deneriz birlikte. Şöyle yine ağaca asmak için bir top aldım. Bunu da çok merak ediyordum. Şey bu, saçlarınızın kabarmasını engelleyen bonelerden oluyor ya, yatmadan önce takıyorsunuz. Slip cap diye geçiyor. Ondan bir tane aldım. Şu kaselere bayıldım ya. Şöyle iki tane yulaf kasesi aldım kendime. Çünkü benim yulaf kasem yoktu. Yani çok geniş bir tabağım var bir tane şeyin, Paşa Bahçe'nin. Ona çok yayılıyordu. Bir tane görmüşsünüzdür, yumurta çırpmak için bir kabım var. Böyle yine tutmalı çorba şeyi gibi. O da dar geliyordu. Bu tam yulaf için yani bence. Bakalım bunları da kullanacağım. Çok hoşuma gitti. Rengi de çok güzel. Bunu şey için aldım.
Köydeki ev için aldım. Çünkü orada filtre kahve kağıdını koyabileceğim bir şeyim yoktu. Bu peçetelik aslında ama bunun içine koyacağım filtre kahvenin şeylerini, filtrelerini. Bunu da çok merak ediyorum. Bunu <laughs> hepimiz için aldım resmen. Ring light aynı zamanda böyle bir yere de takabileceğim bunu. Yani banyoda falan bir şeyler çekerken işe yarar diye düşünüyorum. Hatta bunu açayım ya. Mesela şöyle yapınca nasıl oluyor? Çok başarılı bu ışık valla. Yani tabii diğer ışığım kadar kuvvetli değil ama benim için zaten önemli olan şu her yere takılabilme olayı. Vallahi süpermiş. Tamam, seninle şu anlık bir vedalaşalım. Gel canım. Gene ağaç altına koymak için bir şey aldık ama bu sefer cüce aldım. Geçen sefer zaten ben cücelere çok bakmıştım. Bu sefer aldım yani. Bunu da koyacağım ağacın yanına. Ağacın üstündeki ışığım benim rengarenk. Aslında seviyorum ama ağaç çok büyük olduğu için yetmiyor. O yüzden şöyle led aldım direkt sarı. Bakalım bu yetecek mi? Bu 5 metre. Bunu da şeye aldım. Balkon camına takmayı planlıyorum. Ya da belki aynaya takarım, bilmiyorum. Hatta gelin birlikte bir yapalım ya. Ben bunları yapmadan uyuyamam şimdi. Bence bu sefer oldu. Işıkları kapatıyorum şimdi. Evet oldu. Yaşasın. Bunu göstermeyi unutmuşum size. Bir de bunu taktım dün gece. Öyle oldu. Bir de buradaki led vardı ağacın üstünde. O led'i de balkona taktım.
Bu arada o beyaz kalemle de boyadım. Ama yoruldum yani. Bakar mısınız? Cüce çizdim. Şömine yapmaya çalıştım. Ama ateşi çok kötü oldu. Onu düzelteceğim yarın. Bütün camları boyayacağım da burası su biraz soğuk olduğu için yapamadım. Bu ledi de böyle taktım. Şöyle geniş açı göstereyim size bence ben burayı. Çok güzel oldu burası böyle. Cücem nasıl? <laughs> Yarın devam edeceğim şeyleri boyamaya, diğer kısımları. Bu kapıyı da böyle boyadım. Aslında o şeyden aldığım, Jumbo'dan aldığımı bu kapıya takacaktım ama takmaktan vazgeçtim. O yüzden bu kalemle böyle boyadım. Çizdim yani. Ağaç da yaptım. Vallahi çok güzel oldu. Yarın gündüz de gösteririm size bunu videoda. Evet, şu an ertesi günün akşamındayız. Ben dün gece bu her şeyi yerleştirdim, ettim, yattım. Zaten başım çok kötü tuttu. Neredeyse bütün gün uyudum. Kendime zor geldim yani. Sonra işte kalktım, bunları boyadım ettim. O anları çekmedim size de. Tamamen bittikten sonra gösterecektim de dayanamadım. Çok güzel oldu gerçekten. Yani bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Yarın gündüz de boyarız sizinle. Yani bir sonraki videoda olmuş olacak. O bu videoyu kapatacağım artık. Çünkü bu videoda artık <laughs> tamamlandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Hesabım Zeynep Yılmaz Çetin. O zaman görüşürüz.